Olmadığı için çok güzel pazardan gördüğünüz gibi led. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yine bir Volkswagen grubu bir araçla beraberiz. Yanımda Mehmet var.
CC.
Kendisi 2016 model 1.4 tsi 150 beygir DSG şanzıman. Aracımız gördüğünüz gibi dolu paket. R-Line olanı. Jantlar R-Line, ön panjur. İç donanımda da gözüküyor zaten R-Line izleri. Sunroof mevcut. LED stoplar falan da var. Bunların hepsi gayet şık. Bu arada CC'lerde arkadaşlar sunroof sadece bu kadar açılıyor. O yüzden hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Sadece arkası kalkıyor. Tamamen açılma falan yok. Kapı direkleri olmadığı için çok zaten spor etkisi yaratıyor kapı direklerinin olmaması. İçeride de direksiyonda R-Line'ın logosunu falan görüyorsunuz. Otomatik far, yağmur sensörü falan. Bunları zaten söylemeye gerek yok artık bu araçta. İçeride elektrikli el frenimiz mevcut. ESP tuşu, auto hold. Ayrıca elektrikli perdemiz burada mevcut. Passat'a özgü saatimiz de var burada. Gayet şık. Şöyle arkasını da göstereyim sizlere. Arka kapılarda da zaten direkt yok. Bu arada bu çok güzel. Bunu beğendim ben. Ne diyorsun?
Çok iyi. Bütün mühendisler bunun için çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> Arkası tavan biraz alçak geliyor ama
Spor kesimi olduğu için.
spor kesim aynen.
Tabii ki.
Spor kesim olduğu için tavan biraz alçak. Ama genişliği güzel, fena değil. Burada arka yolcular için de üfleme yerleri mevcut. Burada da 12 volt prizimiz var. Disk koyma yeri arkada da mevcut. Bardaklık falan da var. Bagaj erişim buradan da mevcut. Bu arada perde, bahsettiğim bu elektrikli perde ön taraftan açılıp kapanabiliyor. Kapının buralar deri kaplı. Bunlar gayet güzel, hoş. Kapının içleri de yumuşak malzeme.
O yüzden şık olmuş.
Her zamanki gibi biliyorsun kalabalık.
Bagaj her zamanki gibi Passat bagajı.
Bu sefer pazardan geliyoruz.
Pazardan döndük.
<laughs>
<laughs> Bagajımız ama gayet geniş arkadaşlar. Kocaman bir bagaj var. Aracın bu spor kesim çizgileri falan gayet güzel bu arada arkadaşlar. Stoplar gördüğünüz gibi led. LED stop zaten çok harika duruyor. Motorumuz da 1.4 tsi. Gördüğünüz gibi zaten amortisörümüz var. Bilindik 1.4 tsi 150 beygir ünite. Bir de sürelim değil mi? Evet. Kısa bir sürüş yapalım. Ne dersin?
Çok iyi.
Bu arada direkler yok ya, baksana.
Hissiyatı görüyorsun değil mi?
Cam kendisi açılıyor. Kapanıyor. Tık, güzel. Beğendim. Kameramızın açısı nasıl?
Alman yapıyor bu işi abi.
Güzel. Anahtarı da göstereyim arkadaşlar. Anahtarı çektiğimde bu arada bütün camları aşağı indirdi. Hangi kapının açılacağını sanırım kestiremediği için. Değişikmiş.
Kitle.
Anahtarımız da bu şekilde. Şu anda da kapattı. Kadran silahımız mevcut. Yakıtımız da dolu çok şükür. <laughs>
Ama
Arabayı yine buradan anahtara bastırarak çalıştırıyoruz arkadaşlar.
cihazımız hazır.
Cihaz can verdik. Şunu bir tutar mısın?
Tabii canım.
Ve DSG şanzıman.
Evet, çok güzel.
Seviyoruz.
Hı hı.
El freni kendimiz indirmesine gerek yok arkadaşlar. Kendisi otomatik indiriyor. Direksiyonda kulakçıklar mevcut. R paket olduğu için altı kesik bir direksiyon mevcut arkadaşlar. Ama direksiyon hissi falan gerçekten çok iyi. Bu arada yukarılar falan yumuşak malzemeyle kaplı ama aşağılar çok sert. Cidden sert. Yani bu sertlik bayağı eski.
Bu arabaya yakışmıyor.
Bayağı eski ama üstler gayet güzel arkadaşlar. Kısa bir turlayalım.
Evet.
Bakalım CC nasıl? Kadranlar, araç 2016 fakat kadranlar Passat'ın kadranından eski. Onu söyleyeyim. Şu orta yol bilgisayarı falan daha küçük ve daha piksel piksel. Doğru mu?
Evet. Sağ serbest gidebiliriz.
Araçta CC olmasından kaynaklı biraz süspansiyonlar sert. Direkt benim ilk fark ettiğim bu açıkçası. O da spor havası katmak için diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi sürer misin?
Tabii ki TSI olduğu için çok sessiz. Bizim TDI'lara benzemiyor.
Evet abi. Gerçekten.
Ama abi yakıyor. Şimdi araç arkadaşımızın şehir içine dedi 90 kuruş dedi yani.
Ama yaks. 90 kuruş yakıyor.
Araç daha kilometresi de yok. Çok fazla yıpranmamış. Şu an 95.000 bandında kilometresi.
Geleneğimizde var abi ya.
Aynen öyle.
Gelenek. Gelenek.
Ufak bir dokunuşları seviyoruz.
Mert ne yapıyor? O yakında Tofaş videosu geliyor arkadaşlar.
Aynen, çok iyi bir Tofaş yaptı. Onu da çekeceğiz yakında.
Cihaz.
Bu arada frene basarken D'den D boşa alıyor. Şu an kendisini herhalde boşluğa veriyor şanzıman. O da iyiymiş. Benim araçta yok. Bir yüklenelim bakalım.
İstemi dedi mi?
Galiba fark etmiyor. Çok iyi çekiyor. Direkt ben buradayım diyor. Gördüğünüz gibi gazdan ayağınızı çektiğinizde kendisi salınım modunu alıyor. Şu an çektim. Aracı direkt boşa alıyor arkadaşlar. CC'ler de bu şekilde. Ama şöyle bir şey var. Sanki gaza tekrar ayağımı koyduğum zaman bir daha vitese geçmesini bekliyormuş bir his var. Sanırım aynı şeyi S'te yapmayacaktır.
Ese bir al abi.
Şimdi gazdan ayağımı çektim. Bu sefer bırakmadı.
Şanzımanda.
Bırakmadı. Bir yüklenelim. Bu arada araba 150 beygir. O yüzden gayet canlı arkadaşlar. Özellikle 5000'den sonra falan.
Beni korkular aldı Sadoo.
Ama
Abi gidiyor ya.
cidden çok sert. Direkt yani yoldaki incecik keskin bu şeyleri bile hissediyorum.
Seviyor.
Kesikleri, asfaltın kesiklerini direkt hissediyorum. Burası arkadaşlar hafif yukarı doğru eğimli. Ama gerçekten hiç affetmiyor. Direkt 200'e oturdu gördüğünüz gibi. Çekiş çok iyi.
Çok başarılı. Ama
O da nedir abi?
rüzgar sesi var abi. Aşırı derecede.
Rüzgar sesi değil mi? Acaba camların kesik olmasından dolayı mı?
Bence ondan. Yani böyle bir spor arabaya tamam güzel bir hissiyat katmışlar ama bu sesi vermemesi lazım.
Bu arada kulakçıklar falan da, kulakçıklarla bu arada sürmek gerçekten keyifli.
Nasıl tutuyor mu? Savuruyor mu?
Güzel. ESP'yi bir de kapatmayı deneyelim. Kapatıyor mu acaba? Sadece çekiş kontrolü kapatıyor.
Kapattı. Aynen.
ESP'yi kapatmıyor. Zaten Volkswagen grubunda genel olarak hepsi de böyle. Sadece çekiş kontrolü kapatıyor arkadaşlar. Bu videoyu kısaca aracı görmek için çekiyoruz arkadaşlar. Detaylı bir video yakın zamanda gelecek. Arkadaşımızın yeni aracı. Bir ufak vlog tadında da diyebiliriz.
Blokta da.
İlk bakışta diyebiliriz. O şekilde çekmek istedik.
Kamil.
Bu arada kulakçıklardan bir kere aldığım zaman tekrar D tarafını almadı.
Este mi kaldı?
Şeyde kaldı, manuel tarafta kaldı.
Ha, manuelde kaldı.
O şekildeymiş.
Evet.
Güzel, beğendim.
Beğendim.
Hız sabitleyicinin kolu burada. Bizim araçların aksine bizimkilerde biliyorsunuz direksiyon üzerinde. Daha doğrusu Leon ve Passat'ta direksiyon üzerinde. CC'de burada o. Çok zorluk çekilmeyecek bir yerde. Şurada bir ince 0-100'ünü denemeye çalışacağız. 1.4 TSI'yi yakalayıp da 0-100 yapmamak olmaz. Görüntü biraz güneşten dolayı şey olabilir.
Evet, şu an güzel.
Daha mı iyi?
Hı hı.
Start stop'umuzu şuradan kapatalım. S'e de alalım.
Este kapı.
Şey var mı acaba? Yok. Launch control yok zaten. Başladık. Ve 100. Çok güzel çekiyor. Yani bizim arabalardan farklı çekiyor. Beğendim.
Abi ne yapıyorsunuz? Kendine gelin, sakin olun, sakin olun.
Yani 150 beygir olduğunu direkt hissettiriyor arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Sürüngen gibi abi değil mi? Nasıl olsun?
Çok iyi çeviriyor.
Çok iyi, başarılı.
Ama yani şimdi yakıt ortalamasını göstereceğim.
Evinizi
Biraz fazla.
Ama neden? Abi şimdi bu arabaya biniyorsan bazı şeyleri göz önünde bulunduracaksın.
Diyorsun.
Yani biz tabii işin makarasındayız. Abi spor araba yapmış sana, baksana şunu. Adam sunroofuna kadar düşünmüş. Camların detaylarını falan bakar mısın? Ne kadar tatlı.
Evet.
1-2 TSI'ler var abi. Gayet makul, mantıklı binilebiliyor. Yeni aldık Jetta. Onu da çekeceğiz.
Evet. Bu arada 120 km ile giderken benzinli olmasına rağmen devir saati yaklaşık 2400 devir bandında. Yani uzun yolda bu kadar üzmeyecektir sizi, öyle düşünüyorum. Hatta yani 100'e indiğinizde 2000 devirde kalıyor. Yani 2000 devir, 2500 devir bandında sürdüğünüz zaman yani çok fazla yakıt Fazla gelmeyecektir daha doğrusu size. Yakıt tüketiminin çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Yani mecbur geçeceğiz artık. Bu arada çekişi gerçekten çok canlı. Direkt hissettiriyor size. Bu arada direkt gaza her oturduğunuzda vitesi düşürüyor ve araç fırlıyor arkadaşlar.
Aslında buradan geliyor.
Sanırım yani 250'leri, 240'ları çok rahat görebilecek kapasiteye sahip. Daha müsait bir vakitte bu aracı tekrar çekimini yapacağız.
Virajlar, mirajlar, of. Tabii ben o zaman binmeyeceğim.
O zaman daha tatlı olacaktır.
Her zaman gibi.
Bu arada zaten araç ekonomiye destek olmak için sürekli gördüğünüz gibi şu anda mesela D konumunda vites ama kendisini direkt boşa alıyor. Ama bu işte alışkın olmadığınız zaman da tekrar o vitesi almasını bekleme hissi biraz değişik açıkçası. Çok alışkın olmadığım bir şey.
Evet. Yeni nesiller daha atak. Değil mi sanki?
Evet, evet.
Daha pratik. Hani ben kullanmasam da bilmesem de.
Ben 1.5 TSI'ye baktım. Gerçekten güzel.
Evet.
Kısa bir video yaptık arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar detaylı anlatacağız aracı. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Araçla ilgili merak ettiğiniz şeyler için aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.